Birlikte Barry'nin hapishanesinden kaçma oynuyoruz. Abone ve like attıysanız videoya geçelim.
Evet. Şimdi kaçmaya başlayalım. Hani nereden çıkıyoruz? Çık lan oradan. Borulardan da geçemezsek artık. Buradan. Git. Oyuncu zararlarını açalım. Şaka şaka. Of, tekme. Yumruklaya yumruklaya açtım. Kolay modda kolay moddayız zaten. Çok kolay olacak. Lan kolay değilmiş. Kolaymış da yapalım.
Ucundan attık.
Tamam. Buraya geçtik. Bu ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor? Ha doğru. Lan bu ne iş? Kapıyı mı açacağız? Evet. Ya! Çarptı bana. Neyse zaten. Tak tak. Güzel. Bu elimdekini ne yapacağım ben? Kafasına mı koyayım?
Kapıyı açacaksın. Kapıyı açacağım.
Açılma ya. Bunu mu açıyoruz yoksa?
Abi sen o parkuru geç. Ben sana göster.
Ha tam burayı açıyoruz. Tamam. Evet.
Gördü beni.
Ha beni gördü, beni gördü kaçın.
Arkadaşlar beni gördü.
Beni gördü kaçın. Git gelme Dombili. Git Dombili.
Yakaladı.
Beni yakalayamadı. Dombili. Lan ben burayı açmayı unuttum. Allah.
Ben kaçıyor.
Açtım valla. Gelme arkadan sopalı.
Yakaladı beni.
Yakalayamadı. Ne oldu lan? Şimdi orayı geçeceğiz. Şuradan. Lan Allah. Gelme Dombili. Bu niye hiç kimseyi de yakalayamamış o hava. Ne oldu, kaçtım şimdi.
Arkadaşlar beni yakalamasına az kaldı, yakalayamadı.
Dur yeter.
Ben
Şuradan geçsem var ya. Sonunda. Ya bas kardeşim. Kardeşim yürüsene. Yiğit.
Ne oldu?
Sen ya yürü. Heh, tamam. Sonunda be. Geçtik. Burada ne varmış? Yiğit sen neredesin?
Tuvalet.
Ha ben de tuvaletteyim.
Tuvaleti geçti vakti ya.
Gerideyim ben senden ama bir bölüm. Hangisi? Kapa kapa kapa. Kapanmıyor. Tamam. Şu taşlı yerleri geçelim. Köprü sağlam bir değilmiş. Burada ne oluyor? Ağzına girdik.
Ben toplu yerdeyim.
Top, ben de topa geldim.
Geçti.
Top geliyor, top.
Gel. Ama hayır.
Hayır.
Aa, öldüm.
Sonunda.
Abi.
Burada merdiven var. Şu merdivenden çıkalım.
Hayır. Son yerde öldüm.
Gardiyan mı bu ne? Nereye gideceğiz? Arkamdan. Ya niye herkes dombili bu hapishanede?
Merdivenden çıkıyorlar arkadaşlar.
Hadi bir asansör.
Bu gardiyan mı ne?
Bu asansör mü ne? Gardiyan. Ne bakıyor?
Gardiyan geliyor. Kaç.
Çarpa çarpa. Arkamda kaç. Ha ne oluyor buna? Buraya mı geldi asansör? Nereye? Ha buraya açılmış. Ne oldu, gelemiyor mu? Herhalde dombililikten geçemedi burayı.
<laughs>
Vış vış.
Ben de geldim.
Gidelim hadi.
Asansör var. Asansör yamuk.
Şuradan hemen şu en sevdiğim bölüm.
En sevdiğim yer.
Nereye gidiyor? O benim kolay. Kolay Allah değil.
Kolay derken
Ben nasıl bir benim ağız max.
o kadar da kolay değil.
Kolay kolay. Kolaymış kolaymış. Allah dışarı. Lan. Niye?
<laughs> Herhalde çok fasulye yiyor. Kolu.
Adam enerji içecek midir nedir içtik. Burada merdiven bulacağız. Merdiven nerede var?
Ben hala geçemedim içecek yerini.
Merdiven nerede var? Ya merdiven nerede? Merdiven yok mu burada? Çat çat. Burada. Çak koy ne buna ne? Ve gidelim.
Son yeri geçemedim.
Tamam ne? Lan. Oğlum burada nasıl? Ben bunu biraz daha şurada. Oldu. Oyuncu zararı iyi.
Ne?
Oyuncu zararını açsana.
Ben açamıyorum. Açtım. <laughs> Lan şeyim bitti.
Hayır şuradan açacaksın. Ben de açtım. Aa, ha, açtım.
Benim şeyim bitti. Ah.
Tamam.
Bana vurma bak.
Tamam. İtiyor burası. İtiyor itiyor. Geçmek zor. Mermi içinde put.
Oku takip et. En zor bölüm.
Geçtim sonunda.
Sen burada mısın? Bu borular Allah. Bu borulardan zıplaya zıplaya geçeceğiz. Geçemiyoruz ama. Ne? Şu vanayı aç. Başka nerede vana? Şurası şey. Başka vana nerede? Gelirken vana mı açacaktık?
Ben de vanalara geldim.
Şuraya atla vanayı aç. Başka vana nerede var? Vana giriyor. Şu var ama.
Ben de vanalara geldim.
Tamam.
Neredeyse.
Bana. Tam geri gideceğiz.
Borular.
Şimdi geri çıktık. Nereden gidiyoruz burada? Tamam bunları
Ben
kapat. Şuraya atlasam ne olur? Buraya ışınlandık. Tamam. Lan.
ha bak seni gördüm.
Şuradan çıkalım. Bitti.
Şu vanayı şöyle açayım.
Bitti, bitti, bitti.
Yanlış.
Neredesin?
Alta gittim, yanlışlıkla düştüm.
Aferin. Ya bu bölüm iyi ama zor.
Kolay diye ama kolay diye ama zor.
Kolaymış. Bir 25 daha var. Hayır. Ucunda. Ya ben çok ucunda kalıyorum. Küçük oldum şuna ya.
Ha hep şurada mı takılırız? Ya erken zıpladım. Bu sefer geç zıplayacağım. Geçtim mi geçmemişim. Hayır. Ya yine mi başa ya? Öf ya. Ya öf, hep erken zıplıyorum şurada ya. Bebeğim bu kadar zor mu olabilir? Ya bizim bundan bir şey başka bir şey görmüyor, yeter artık. Ya hapishane dedik, AVM çıktı hapishane. Yeter ya, son bölümdü. Yeter ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bu bölümü geçmeden ben bitirmem bu videoyu kardeşim. Sonunda. Şimdi bu pervaneden şuraya hoppa. Tamamdır. Şuraya atlayalım. Şimdi bununla savaşacağız mı? Niye çok hızlı bu? Biz bunu neyle saldıracağız? Şuradan mı? Bir şey mi alacağız? Hayır. Çok yavaşlattı beni. Aha. Atla hamburger abla abla. Hamburger hamburger. Nasıl şişsin sen? Çok güzel.
Tam pardon. Patladı paraları al paraları.
Ben hile yapıyorum şu an. Ben hile yapıyorum.
Ne hilesi?
Vanaları açmayı ya.
Üstünden mi atladım?
Yanlış.
Ne yaptım?
Yanlış yaptım.
Aa dur, enerji şeymiş. Enerji içeceği içip koştuğumuz. Ben buradan al. Kafeterya. Tamam. Burayı nasıl açacağız? Bununla mı açacağız? Oha. Şu an tam burasına açtık da bura ne? Ha buraya geldik. Şimdi buradan o ha. Uçtu. Bir tane daha pervane. Lazerle. En iyi bölüm. Bölüm bu da en zor bölüm de bunlardan. Ve en zor bölüm. Geçtim be. Geçtim. Tamam. Şimdi
Arkadaşlar ben Lamalı bölümü geçemiyorum.
daha o bölüm demişsin. Ben bitirdim neredeyse. Bu ne? Bu bölümden bu bölüm burada bu ne? Neyse boş ver, çık buradan. Gitmekle uğraşmamak için. Bir de alamıyoruz mu? Dırırıt.
Ya yoldan yürüseydim. Sen de geç. Tamam. Kapı açıldı. Bununla savaşacağız şimdi. Geldik. Bununla mı bir de savaşacağız? Hamburger atıyor ama ben böyle paraları köpek köpek. Oğlum hamburger mi alamazsın. Şöyle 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 alamazsın. Bir tane kılıyor, parçalıyor. Bomba. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Başka kaçış videoları istiyorsanız yoruma yazın. Bay bay.